Arkadaşlar, herkese yeni videodan selam. Arlott öğreticisi çekeceğim bugün. Kısaca size Arlott'u anlatacağım. Detaylarıyla mümkün olduğunca kısa tutacağım. Daha sonrasında bir adet gameplay videosu olacak. Hemen skill'lerinden başlayalım, vakit kaybetmeden. Arlott'un 3 tane skill'i var.
Ebediyet benim mirasımın resmedildiği bir tuvalden ibaret.
İkinci skill'i ana hasar skill'i. Birinci ve üçüncü skill'leri de kitle kontrol skill'leri. Birinci skill böyle düz bir hizaya mızrağını vuruyor. Mızrağın uç kısmındaki kişiler daha uzun süre stunlanıyor. Bayağı uzun süre, iki katından daha fazla süre stunlanıyor.
Zamanın kontrolü benim elimde.
İkinci skill'i rakibe atılıyor.
Onların da öyle.
Onu zaten birazdan daha detaylı göreceğiz. Üçüncü skill de böyle pervane gibi bir alandan adamları savuruyor saat yönünde. Bu skill her zaman saat yönünde savuruyor rakibi.
Alacakaranlığın gölgesini
Ve Arlott'un pasifi de belli bir mesafe içerisinde en yakın kişi üzerinde bir damga oluşturuyor. Bu şekilde, altta gördüğünüz şekilde. Bu damga Arlott ikinci skillini attığında ikinci skill'i yenileniyor bu damga varken gördüğünüz üzere.
her zaman döngüsünde tek galip benim.
Ultinizi her geliştirdiğinizde bu pasifin bekleme süresi 1 saniye azalıyor. İlk başta 7 saniyeden başlıyor, 4 saniyeye kadar iniyor. Arlott'un pasifi en yakındaki kişiye çalıştığı için bloklanabilen bir şey. Rakip tank oyuncuları sizin pasifinizi bloklayıp taşıyıcılarını koruyabiliyor. Bu tarz durumlarda yapmanız gereken şey, örneğin arkadaki ADC'ye sarkmak istiyorsunuz ama öndeki tank sizin pasifinizi tutuyor.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı.
Pasifin bitmesine yakın atarsanız o hareket hızıyla beraber taşıyıcısına yaklaşıp çalıştırabilirsiniz. Bunu tabii ki bu kadar yakın olmayabilirler birbirine.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Yapamayabilirsiniz. Daha uzak mesafede olduklarını düşünelim. Şunu mesela şöyle biraz çekeyim. Örneğin burada diyelim hareket hızın yetmeyecek. Yine pasifinin yenilenmesine yakın bir zamanda gidip buraya flash atıp yine çalıştırabilirsin arka tarafa ulaşmak için. En temel Arlott kombomuz şu şekilde.
Mirasımın resmedildiği bir tuvalden
Rakibin üstünde pasifimiz varken ikinci skillimizi atıyoruz. Birinci skill'de tekrar pasif alıyoruz. Üçüncü skill'de tekrar pasif alıyoruz. Arlott her kitle kontrol yediğinde bir rakibi üzerinde damga oluşuyor. Bu damgayı ikinci skillinize attığınızda o skill yenileniyor.
milyarlarca yıl boyunca yürüdüm ve attığım her adımda kaderleri şekillendirdim.
Yani birinci ve üçüncü skill'lerinizle sürekli pasif alıp daha sonrasında tekrardan ikinci skillinizi atmanız gerekiyor. Arlott'un pasifinde şöyle bir püf nokta var. Laning için en önemli şeylerden bir tanesi. Bakın, burada pasif geriye sayıyor. Bu pasif geriye saymasının son saniyelerinde ikinci skillinizi attığınızda bu skill hemen yeniden gelecektir.
Ben sayısız yarının tohumu.
Yani üzerindeki pasif hemen yeniden dolacaktır. Bunun sebebi zaten geriye saydığı için 6 saniyeden siz 5. saniyede attığınızda bu skill'i daha sonrasında 1 saniye sonra yine geliyor ve bu şekilde daha fazla pasif atabilirsiniz. Bir pasif fazladan atabilirsiniz laning aşamasında. Ya da adamı şu şekilde mesela son saniyelerinde gelip dürtüp hareket hızıyla geri çıkabilirsiniz. Bunu kusursuz atmanıza gerek yok son saniyelerine kadar. Mesela şu da bir combo olabilir. Yarısındayken atıp birinci skill'de atıp tekrar attığınızda 3 pasif vurup da çıkabilirsiniz. Birinci skill'ini yani sonlarına doğru atıp bunu şöyle tekrar göstereyim.
Örneğin böyle çeyrek kalmışken bir tane daha atarsın. Hop, bir tane daha, 3 tane attım yine gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arlott'un 2 adet flash kombosu var. Birinci yeteneğiyle de flash atabiliyorsunuz. Üçüncü yeteneğiyle de flash atabiliyorsunuz. Birinci yeteneği için şu şekilde gördüğünüz üzere. Üçüncü yeteneği için ise yine aynı şekilde flash atıp bu şekilde rakibinize hamle yapabiliyorsunuz. Ultimiz genel olarak fight kullanmak için başlatılıyor. Bu şekilde fight'a ulti flash'la başlatabilirsiniz. Bunun iki tane kombosu var. Şimdi onları göstereceğim. Savaş başlatılırken genelde şu combo kullanılıyor. Ulti flash'ınızı atıyorsunuz. Daha sonra rakiplerin üstüne Q'yu atıyorsunuz. Çünkü ultinin menzilinin Q ile eşdeğer olduğunu göreceksiniz. Örneğin şuraya bir tane bot koyayım. Ultimi böyle attığım zaman ve Q'yu da üstüne attığım zaman Q'nun uç noktasına, yani daha uzun süre stunlayan kısmına gelecektir. O yüzden ultiyi attıktan sonra Q'yu atarak rakibinizi stun zincirine sokabilirsiniz. Şimdi daha ince noktalara gelecek olursak,
Geçmiş, şimdi ve gelecek benim kararlarımla şekillenir.
şimdi daha ince noktalara gelirsek Arlott'a yeni başlamayanlar için. Şimdi daha ileri seviye bilgilere gelecek olursak tabii ki hamle yapmanız için her zaman flash'ınıza ihtiyacınız yok.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm ve attığım her adımda kaderleri şekillendirdim.
Örneğin önünüzde bir adet minyon, orman, rakip fark etmez bir birim varsa onun üzerinden sekip arkasındaki kişiyi ulti ile bu şekilde atabilirsiniz. Taşıyıcılara fokuslayabilirsiniz bu şekilde. Bu kombonun iki türlüsü var arkadaşlar. Bir tanesi şöyle. Şöyle botlarımı koyayım yine. Birincisi böyle yapıp ultiyi atıp burada tutabilirsiniz adamı.
Zamanın kontrolü benim.
İkincisi adam tepki verebileceğini düşünüyorsanız örneğin. Ha, tekrardan koyalım şuraya botları. İlk öncelikle buradan sekip birinci skillinizi atıp daha sonrasında ultiyi de atabilirsiniz. İki şekilde de yapılabiliyor bu combo.
Zamanın akışına geri dön.
Pasifinizin üzerinde olmasına şart değil. Yani olursa daha iyi olur ama olmazsa da illa olmak zorunda değil. Sebebi şu. Diyelim ki mesela adamlar burada, pasifin yok üstünde ama fight'ı bir anda başlatman gerekiyor. Bundan sekip bu şekilde tutabilirsin. Daha sonrasında ikinci skill'in dönmeyecektir bu arada. Benim burada bekleme sürem açık olduğu için dönüyor ama en azından fight'ı başlatmış olursun.
Geçmiş, şimdi ve gelecek benim kararlarımla şekillenir.
Sadece hasar bakımından eksik kalırsın. Arlott ultisinin zayıflıklarından bir tanesi, eğer adam çok içinizdeyse pervane şeklinde bir alana attığı için bu ultiyi tutturmakta zorluk çekebilirsiniz. Adam çünkü sizin arkanıza doğru yürüyecektir.
Ebediyet benim mirasımın resmedildiği bir tuvalden ibaret.
Bu tarz durumlarda ultinizi tutturmak için flash'ınızdan yardım almanız gerekiyor. Ultiyi yine aynı doğrultuda atıyorsunuz. Flash'ı geriye atıyorsunuz ve bu şekilde tutuyor. Her zaman saat yönünde attığını söylemiştim Arlott ultisinin. Bu durumda örneğin bazı durumlarda alt koridordan mid'de çıkan savaşa katılmanız gerektiğinde
Ellerinde şafağın ışığını, Ve alacakaranlığın gölgesini tutuyorum.
Ultinizi bu yönde atamazsınız çünkü rakibin tarafına gider bu ulti. Bu şekilde atıp rakipleri fight'in içine sokmanız gerekiyor. Bu tarz durumlarda yapacağınız şey, örneğin bu adamdan sektiğinizde böyle geriye flash atmak ki kule altına atabilirsiniz adamları. Tabii Arlott oynarken çoğu şey sizin hayal gücünüze kaldığı için ben sadece püf noktalarını gösteriyorum. Siz artık ne kadar geliştirirseniz kendinizi. Arlott'a dair bilinmeyen şeylerden bir tanesi. Örneğin çalıda rakipten bir adam olduğuna eminsiniz. Burada birisi var diyelim. İlk öncelikle şunu göstereyim. Eğer o çalıya birinci skillinizi bir stun skill'i atarsanız ikinci skilliniz parlıyorsa bilin ki adam oradadır.
Zamanın kontrolü benim elimde. Onların da öyle.
Zaten can barından falan da görürsünüz onu. Daha sonrasında eğer o adama onu görmeden stun atarsanız pasifiniz harcanmayacaktır.
Geçmiş, şimdi ve gelecek benim kararlarımla şekillenir.
Şu şekilde göstereyim onu. Mesela attım, pasif var üstünde, hop tekrardan direkt ikinci pasif oluyor. Arlott'ta en önemli şey ikinci skill'i maksimum kullanmak olduğu için mesela bir yengeçe bunu attın.
Ellerimde şafağın ışığını ve alacakaranlığın gölgesini tutuyorum.
İkinci sefer ultini de direkt attığın zaman sadece bir pasif atabiliyorsun. Ama bu şekilde iki tane pasif atabiliyorsun. Pasifleri üst üste bindirmemen gerekiyor. Bu tarz durumlarda eğer adamı görmüyorsan, şu altta Cesur Hamle'nin yanında göz işareti yoksa ve adamın burada olduğuna eminsen bunu attığın zaman pasifin boşa harcanmayacaktır.
Milyarlarca yıl boyunca yürüdüm ve attığım her adımda kaderleri şekillendirdim.
Yine her şekilde 3 pasif atabilirsin.
Zamanın akışına
Aynı şekilde bir diğer püf noktalardan bir tanesi, Arlott'la rakiple kendi arandaki mesafeyi tahmin edebilirsin laning aşaması için yine.
Ebediyet benim mirasımın resmedildiği bir tuvalden ibaret.
Örneğin adamın üstünde pasif var. Biraz geriye çıktığın zaman eğer menzilinde değilse ikinci skill'in parlamadığını görüyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın geriye çıkıyorum. İkinci skill'in parlaması gidiyor. Geri yaklaştığımda tekrar açılıyor. Bu şekilde aradaki mesafeyi de az çok tahmin edebilirsiniz. Çok ipince bir trick.
Geçmiş, şimdi ve gelecek benim kararlarımla şekillenir.
Çok kullanılması gereken bir şey değil ama belki kullanırsınız diye anlatayım dedim. Laning aşamasında rakibinizi şu şekilde dürtebilirsiniz.
Mirasımın resmedildiği bir tuvalden ibaret.
Örneğin üstünde bu şekilde damga var. Şunları da minyon olarak düşünün. Minyon pratik modunda olmadığı için onları koydum.
Ben sayısız yarının koruyucusuyum.
Diyelim ki pasifiniz bu Layla'nın üstünde. Bunlara minyona bir adet pasif bırakıp bu şekilde gir çık yaparak oynayabilirsin. Arlott için kimin stun attığı pek önemli değil. Lord zıplatması olur. Rakip ormanı stun atabilir. Arlott'un pasifi yine de bu şekilde yenilenecektir arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim. Çok uzun olmuş. O yüzden mümkün olduğunca kırptım. Son olarak build de vereyim. Şimdi kızarsınız build vermediğini o kadar anlattım falan diye. Güncel en güçlü build arkadaşlar. Arlott'un şu şekilde dikenli gülle çıkıyorsun oyun başında. Daha sonrasında büyü direnci botu, zırh botu ne lazımsa.
Bu yeterli olur.
Kahin, daha sonrasında Midas, daha sonrasında rakibe göre savunma itemları.
Tam zamanında. Bu yeterli olur.
Bunu istersen avcı darbesine tamamla, istersen sat ikinci balta al, istersen sat ölümsüzlük al.
Bu yeterli olur. Tam zamanında. Bu yeterli olur.
Hiç yani orası tamamıyla sana kalmış.
Damarlarımda akan bu güç bir hediye.
En güçlü build'imiz bu şekilde.
Ama aynı zamanda bir lanet.
8000 izlenmeden fazla falan olursa belki diğer kahramanlar için de bu şekilde öğretici çekebilirim. Yorumlarda en çok like alan Kahramanı çekerim. Yorumlara yazabilirsiniz eğer istediğiniz bir karakter varsa.
Bu yer.
Teşekkür ederim şimdiden buraya kadar izlediyseniz. Kısa keseyim, oyuna geçelim. Kendinize iyi bakın. Muhtemelen bu videoyu izliyorsanız zaten bunun öncesinde bir Arlott öğreticisi vardır. Bir maçta ekleyeyim dedim sonra. Hem yani öyle sade sade attığım zaman çok bir anlamı olmuyor öğretici videoyu. Hem de kısa sürüyor zaten. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Tanrılar yoluma çıkarsa göğü yakarım.
Bu maç Arlott için iyi bir maç. Saber haricinde. Saber sadece çok sıkıntı yaratacak. Ondan da bir şekilde kurtuluruz herhalde. Orada ne yaşanıyor baba? Siz ne yaşıyorsunuz?
Yaşadığım onca şeyden sonra artık ikiyüzlülüğe aldanmayacağım.
Oho. Kafalar uçmuş. Lane pushlamadan orman basmak değil mi?
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değilim.
Şu küçük minyon çok güçsüz ya. Yani bende 2 minyon olmasına rağmen rakibin lane'i benim üstüme pushluyor. Çünkü o minyon o kadar güçsüz ki. Zavallı yani. Gerçekten zavallı.
Kaderini kabullen.
Acıyorum o minyonu. 2 levelden sonra Arlott bu lane'i kazanıyor bu arada.
Mızraklar senin sonun olacak.
Bilginize. Bir levelde Lapu dümdüz iterse Arlott hiçbir şey yapamıyor.
Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Bazı Lapular bunu bilmiyor ama. Ben minyonu bırakayım, seksin bizimki. Sekecek galiba. Sekmedi, o yüzden aldım.
Damarlarımda akan bu güç bir hediye. Ama aynı zamanda bir lanet.
Çok laning odaklı oynamayı da düşünmüyorum açıkçası bu maçta. Şöyle mid'e doğru yürüyebilirim hatta. Zırh botumu alayım. Mid'de çıkacak savaş iyi olabilir bizim için. Onu slowladı da nehir hızıyla kaçıyor adam.
Herkes kalbinin bittiği yere aittir, değil mi?
Şu kenara çektim, kestim, kaçıyorum.
Biri gitti. Sırada kim var?
Lane'ime geri insem beni yolda tutup keser mi? Güvenli bir yerden. Lapu sen minyon it. Bu arada seni kesen ben değilim bilgine. Ben sana hatta hiçbir şey yapamadım. Şimdi toksik atma. Anne birazdan 5 dakika ya.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar.
Burayı ultiyle itsem. Oğlum ne güzel can basıyor lan bu Minotaur, güçlü olmuş ha. Maşallah.
Kaybol!
Buradasın.
Buraya girmeye çalışırlarsa keseriz bu arada bunları. Şöyle nehir hızını kullanarak kaçayım.
Senin sonun olacak.
Kesemiyor muyuz bunu? Öl lütfen. Ölmeyecek. Bir de ben ölmeyeyim yani. Ben öldüm bir de üstüne. Blosfet burada mavi almak istedi. Ben dedim belki beni destekler ama uyuşamadık. Keşke telepati yapabilseymişiz burada. Öyle bir şey yapacağım düşünmedi herhalde.
Bu sefer geç kalmayacağım.
Sağlık olsun ya. En azından böyle takaslar maç daha heyecanlı geçiyor.
Mızraklar senin sonun olacak. Bu gözlerden kaçış yok.
Minyonlar birbirinin içine ne kadar iyi girmiş öyle şey yani. Bir tane gibi gözüküyorlardı.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Flash'ını aldık. Çok bedava bir flash aldık. Adamın üstünden kayıp mid'e doğru gideyim dedim hareket hızıyla da. Kule altına girince istediğimi yapamadım tam.
Sen de görüyor musun Mila? Yine yıldızlı bir gecedeyiz. İşte buradasın.
Azıcık vurabilirim şöyle.
Bu histen nefret ediyorum.
Bizim evde yine karışıklık var. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bu sefer geç kalmayacağım.
Saber'a çökeceğim ben direkt.
Bu gözlerden kaçış yok.
Güzel. Sanki ben W attıktan sonra zıplattı o. Yani benim pasifimin yine çalışması lazımdı. Bunu da yaparız. Çok iyi dive'ladık. Can çalması çok güçlü ama ya Arlott'un şu anki haliyle.
Bu yeterli olur.
Başka Arlott videoları da denerim. En iyisini atmaya çalışırım ama çok iyi bir video çıkmazsa da atmayacak değilim bu arada. Önemli olan çünkü bu videonun baş kısmı olacak. Zaten güzel Arlott maçları bol bol var kanalda. Wassa Arlott yazarsanız karşınıza çıkar yani. Şurada minyonlardan Hylos'tan sekip şuna gidemez miyim?
Yaşadığım onca şeyden sonra artık iki yüzlülüğe aldırırım.
Gittim.
Artık senin için yolun sonu.
Kuleyi aldı ve öldü. Aslında iyi bir şey yaptı. O saatten sonra zaten çıkamayacaktı. Yani ölmesi hata ama hatasının üstüne bir hata daha yapmadı kaçmaya çalışarak.
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar.
Gidemezsin. Ulti az daha erken açamaz mıydın acaba? Şöyle bir şu tarafa kaçayım. Oo, flash atacağını hiç düşünmedim bu arada. Ölür müyüm ki ben burada? Orman atacaktım W'yu. Orman ölünce pasifim kaçtı ama çok sıkıntı değil. Burası oynanabilir. Hylos base'de atamadı hatta base'i.
Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Kuleye vursam sonra ultim gelince bir anda bunu denesem kesebilecek güçte miyim? Zıplatırsam Mino zıplatamadı. Orada bir W kaçırdım, yanlış oynadım.
Çak! Mızraklar senin sonun olacak.
Ama çok bir şey fark ettirmedi o W'yu kaçırmam. Zaten o kule altında çok uzun süre duramayacaktım.
Herkes kalbinin bildiği yere aittir.
Kimiyi kestik sonra öldük. Pek bir şey değişmedi yani. Kaçırmasam da 1-2 W fazla atabilecektim en fazla zaten.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar.
Lapu Ayaz almış. Bence Lapu için Ayaz iyi de bir item.
Senin
Bu ulti açtığı yerden alayım ben onu. Flash'ın var mı? Şundan sekip arkaya gideceğim de. Şöyle şöyle yapsam üçgenin iç açıları toplamı şekli. Şöyle yapsam.
tam zamanında.
Of ne güzel oynadık. İnşallah ses kayması yoktur ya bu videolar. 8, 35, 36, 37, 38, 40.
Mızraklar senin sonun olacak.
Bir yandan saniye sayarken oynamak zordu.
Acının simgesi. Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
O Q menzilini vermemen lazım ama ya bana. Eğer kimi oynuyorsan. Hani verirsen atarım. Şimdi ikinci balta alabilirim aslında ama öncelikle şundan almak istiyorum Saber tek atmasın diye. Şimdi ikinci balta zaten önerilmiş durumda. Benim bir gözüm Granger'da. Çünkü her zaman ADC'lere fokus atmanız gerekiyor. Kestin sen onu.
Damarlarımda akan bu güç artık senin için
Çok vuruyor ya. Bu build hani çok hayvani bir hasarı var dayanıklılığının yanında. Can çalması, dayanıklılığı. Arlott'un meta'ya girme sebebi ya bu build. Gerçekten. İlk başta ön yargılıydım bu build'e biraz ama şu an çok beğeniyorum yani. Bazı maçlarda bence yine sıkıntı yaşıyor bu arada.
Yıkıl karşımdan.
Çünkü geriye düşersen hiçbir şekilde dayanıklı değilsin. Hani fokus atılması gerekiyor bu build'de. Bu build'de fight içerisinde fokus atarsanız kesmeniz mümkün değil. Fight'tan önce fokus atarsanız anca o zaman kesebilirsiniz. İlk önce Hylos, sonra arkası. Mid'e oynayabiliriz. Flash'ım da var.
Canımı sıkıyorsun.
Deliye bak.
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değilim.
Saber ne yapıyor lan? Lancelot onu tek başına da keser aslında dodge'layarak. Benim gitmeme gerek var mı bilmiyorum. Lancelot'la aynı hareket hızında olman da garip bir durum mesela. Daha fazla kovalamam çünkü kovalarsam Lord'u kaçırırım.
Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Buraya güzel bir hamle yapmak lazım da. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Saber da şey gibi zıplıyor her yere. Var mı arka? Gerçi Lancelot yok, şey yok. Yapmam ama sen de yapmaman lazımdı.
Arkamda destek yokken o hamleyi yapmak istemedim. Lancelot zaten taşıdı burayı. 3'te 3 attı. Maçı da bitirdik herhalde. Güzel oynadı bu arada çocuk. Ama öldü. Onu da ben alayım bari ulti flash'la. Maç da burada bitti. Bence güzel bir Arlott maçıydı ya. Yenisini denememe çok da gerek yok gibi. Hani keyifli miydi? Benim için keyifliydi. Bilemedim. Benim her video sonunda peki videoyu yorumlamam. Ama ben genel olarak hayatımda da böyleyim. Bir maç oynadığımda nasıl oynadım acaba falan diye ya da bir şey yaptığımda nasıl yaptım acaba falan diye bir dönüp bakıyorum. Ben bu arada videoları sizle beraber tekrar izliyorum bir de. Nasıl konuşmuşum, neler yapmışım falan filan diye. MVP almışım. MVP bu arada Blospet'in hakkı olabilirdi. Erken oyunda o daha iyiydi. Ben sonradan build oturunca açıldım falan da. %26 hasar vurmuşum. %26 da hasar tanklamışım. Teşekkürler buraya kadar izleyenlere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.